Selam arkadaşlar, ben Eren.
Ben de Emre.
Bugün bir ateşin tanıtımını yapalım dedik.
İyi gördüm.
Ya.
Helal.
Oğlum base kaldım ya yanlışlıkla. <laughs> Yanlışlıkla basınızı kalınıyorsa artık.
<laughs> Adam yanlışlıkla basa kalıyor beyler.
Videoyu açıyordum ama o yüzden.
Aga benim mikim nasıl ses veriyor?
Güzel.
Anlaşılıyor mu? Ya da kötü çıkıyor.
Anlaşılıyor.
Evet, zayıf. yetmiş candır. Ben alırlar her türlü. Oha.
Dur şuradan geçelim. T K budur birader.
Basa tarıyor basa.
<laughs> Oğlum çok kolay oldu lan.
Benim de bir Aga benim de bir quick scope'um var. Sniper'la onu da atacağım. Ee,
İyi olur. Arkadaşlar Emre de bir kanal açtı. Ona da abone olursanız sevinirim ben. O da güzel videolar yüklüyor. Yani yeni başladı ama.
aynen. <laughs> Açıklamalar linkinde benim kanalımın linkini bulabilirsiniz.
La oğlum ya, adamın kafasına nişan alamadım ya.
Aga ne oluyor bu Lazy Murat? Oha. Dalga geçtim yenildim ya.
Reisi Murat.
Adam dalga geçmeseydim iyiydi.
Geçme oğlum dalga. Hadi bakalım. Şu silahı çok seviyorum ya. Son iki gün kaldı anasını satayım.
Ben çok seviyorum. Çok seri tarıyor. Z otuz altı G L.
Hiç kullanmadım o silah. Kafayı tek atıyor mu?
Tek atmıyor da çok güzel saydırıyor. Acayip. Hoş.
yüz elli tane bomba attı be. Destek kanka.
Bir dakika.
Destek.
Bir dakika lan. Ya abi yok böyle bir şey ya.
Resle dedim.
Oğlum önümden çıkacağını biliyordum, arkamdaydı. Dedim hani onu tararken onu da belki alırım.
Atsana o silah. Hero'yu. A K kırk sekiz.
Oğlum ben alayım.
Ben de benim sevdiğim silah atayım.
Hayatta.
Gel bir gerizekalı ya.
<laughs>
Adama bak. Seni restleyeceğim bir daha. Kimse.
Bunlar basit kalıyor ya.
Yapacak bir şey yok.
Oha. Nasıl sıktı lan hala?
Lazy Murat izliyor kanka. Her türlü izliyor. Tarayarak çıktı, tek attık. Boku bokunu öldüm orospu çocuğu yüzünden.
Ne çizeceğim be ya?
Barut da olsan çizmeye kalkmayacaksın.
Yok oğlum adam hani kırk beş canım kalmış zaten. Balına gelir kafa atar bir de el gider yani.
Sen S L ile tek mi yiyorsun kafaya?
İki yiyorum galiba.